Bugün sizlerle birlikte kargo teslimat oynayacağız.
Çok sıkıcı bir oyundur kendisi.
Haydi arkadaşlar, siz de yükleyebilirsiniz. Ama ben çok kötü tavsiyede bulundum, söyleyeyim. Oyunumuz 5 yerden Play Solo'ya basıyoruz. Ve arkadaşlar, ben güncellenmemiş halini yükledim. Versiyon 1.3.4. Ama ben en eski versiyonunu yükledim. Dağa çıkamıyorum. Şöyle buzdağına fotoğraftaki gibi. Gördüğünüz gibi kelim. Bir de dedeyim ben. Bu da bizim teyzemiz olsun. Arabamı oyun jimnastik gibi. Bilinen hareketler işte. Bakın şöyle ellerini böyle de tutuyorsun. Hadi bakayım, bak üstünde atacağım. Bu. 2 dakika. Yeniden geldik arkadaşlar. Bir şey sıkıntı oldu. Onu düzelttim. Allah, takla atıyor dedemiz. Şimdi oradaki dağa tırmanacağım. Ama nasıl? Acaba şurada bot var mı? Aha var. Anam, dedemiz bayıldı. Şimdi uyanır hemen. Tamam, nasıl sürüyorduk? Ha, tutuyorduk. Nasıl sürüyoruz diyen yok diyen varsa, nasıl sürüyoruz diyen varsa yorumlara yazsın, ben cevap veririm. Nerede doğru mu? Oyun sizi buraya atıyor suya düşerseniz. Bir de plaja atıyor. Buradan araba seçmiştim ben. Şuradan kayılan şeyi bulayım bir. Çekim şöyle olacak. Şu meyve suyu da alalım da hızlı koşalım. Ben bunu ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar çok sinir oldum. Evet, çok sinir oldum. <gasps> Eyvah. Az kalsın çarpıyorduk. Yavaş yavaş normal oyun gibi. Normal bir şeymiş. Yürüyormuş gibi ineceğim. Hop. Tamam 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 tamam. <gasps> Eyvah eyvah. Burada olunur mu? Kardeşim. Güzel de oyun da. Bu kadar da olmaz ama. Demek ki o bota binemiyormuşuz. Acaba başka bot var mıdır? Bu sefer yan tarafa doğru gideyim. Bakalım acaba orada bir şey var. Herhalde uçak. Ha. Ha, botmuş. İlk defa gördüm. Yeni mi? Aa, yeni. Bu arada oyunu yüklediğim için. Yeni yüklediğim için. <gasps> Of, ne biçim bir dedesin oğlum sen. Burada doğmayı hiç sevmiyorum. Sahile doğmayı. Ha, orada. Ya. 5 dakikadır şey yapıyorum, tasa çekiyorum ya. Vallahi oyunun 5 dakikası 6 dakika oldu şu an. Ama 5 dakikası boşuna gitmişti. Ve 6 dakikası da boşuna gidiyor. Bu ne ya? Özür dilerim arkadaşlar, sakız çiğniyorum. Anamın vallahi ilk defa süreceğim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bununla hareket ettiriliyor. Öbürüyle hareket etmiyor. Öbürüyle falan yapıyor herhalde. Bunu bırakalım o zaman. Şunu kaldırayım da son hız olsun. Aha, öbür botun yanına geldim. Suya her an düşebilirim. Tut dereceğim el bireğinden. Bundan oynuyorsunuz herhalde. Oyuncunun yapımcısı daha yeni yaptığı için. Oyunu daha yeni versiyonladı. Ve yeni çıkarttı Play Store'ya. Çıkartalı 5 gün oldu. Gördüğünüz gibi çok sinir oldum. Demek ki karşıya geçmek mümkün değilmiş. Hiçbir şekilde mümkün değilmiş. Ama ben sizin için oradaki böyle bir şey vardı ya. Ona bineceğim. Acaba insanı uçuruyor mudur? Top fırlatırsa yes. Yes problem. <gasps> Zıpla zıpla zıpla. Oh. Nerede? Ha, şurada. Tamam. İlk önce şunları bir ayarlayayım. Ayarlama tuşu varmış. Arkadaşlar ben bunu kaç kere denedim. Olmadı. İnşallah şimdi olur. Max dedik. Tamam. Max dedim arkadaşlar. En sonuza. İnşallah çalışır. İnşallah çalışır. İnşallah çalışır. Öbüründe çalışmıyordu çünkü. Direkt hiç fırlamıyordu. Yani. Şöyle şurada bir şey çıkıyor. Roket gibi bir şey. Ona bas diyor. Olmuyor. Şimdi de deneyeceğim de olmuyor arkadaşlar.
Ah, yere atıyorum kendime sinirde. Yorumlara yazarsınız zaten. Siz yüklediyseniz nasıl oluyorsa. Bu oyunu daha yeni keşfettim aslında ben. Kuzenim tavsiye etti. Bak şöyle buna bas diyor. Hadi inşallah. Oo arkadaşlar. Fırladım. Çok teşekkürler. Aşağı düşme. Ay, ne biçim bir oyunsun be. Böyle olacağını biliyordum ya. Arkadaşlar. 10 dakikadır uğraşıyorum ya. Kardeşim geldi. Vallahi 10 dakikadır uğraşıyorum. Elleme onu.
Dostum. Pişt. Dostum. Dostum.
Öf, yine mi ya? Max diyeceğim şimdi.
Yürü.
İşte sonunda arkadaşlar. Hayır, sakın denize düşme. Düşmedi. Tepeye tırmanacağım ve orayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Şimdi tepeye tırmanınca görüşürüz. Arkadaşlar tepeye sonunda geldim be. Yarım saattir uğraşıyorum. Sonunda size göstermek için geldim. İşte böyle bir yer. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehir altımızda. Ve ben de buradayım.
Üstümüze bulutlar var. Gökyüzü masmavi görüyorsunuz. Ve çizgiler var şöyle.
Ablacığım o çizgilerden geçemiyoruz. Çünkü ben en ilk çıktığı için diğer versiyonlarda buraları açacaklar ve ben de bu balona binip gidebileceğim. Çünkü ona binmek o kadar çok istiyorum ki. <gasps> Arkadaşlar anam anam anam. Ne biçim bir şey bu? Aha, ikisiyle tuttum. <gasps> Çok eğlenceli. Şu anda çok korkuyorum. Dedemiz aşağı bakamıyor. Of. Oo, çok pis çakıldı.
Sen delirdin herhalde.
Ne yapayım, atlayasım geldi ablacığım. Az sonra babam izin verirse, babam telefonu verirse ablamla birlikte yeni güncellenmiş Brawl Stars oynayacağız. Ama ablam buna şahit olursa.
İzin verirse.
Bak, aynen izin verirse dedim zaten. Kabalık.
Şahit olursa dedi.
Sen şahit olursan oynarız dedim. Özür dilerim arkadaşlar. Bana bir delilik geldi. Ablacığım biraz.
Yani sen paket dağıtmıyorsun.
Ablacığım dağıtacağım. Şimdi sana vereyim mi? Heh. Tamam, ablama verdim şimdi. Ablam oynuyor.
İsmail'cim ben oynamayacağım, sen oyna.
Tamam, bana verdi. <gasps> Kargo dağıtıyorum. Yeah. Sonunda ilk kargom bu.
İlk kargon mu?
Hı hı. Hiç kargo dağıtmadım biliyor musun? 5 gün önce yükledim, hiç kargo dağıtmadım. Bu birinci kargo. Bence sen de görmelisin. Ve bu da birinci bu arabaya binişim. Garajda görmüştüm bunu. Benim garajım var özel.
Hatta ne yapıyorsun? Ne biçim dedesin? Ellerimle götüreyim. Arabayla değil. <gasps> Niye tuttun? Arkadaşlar nasıl gidiliyor söyleyeyim. Şöyle bir kupa var ya, kupa işareti. Ona gidiyorsun orada.
İsmail.
Teşekkürler ablacığım. Ben tam bilmediğim için oyunu. Daha yeni yeni öğreniyorum. Havaya kaldırdım kutuyu. Kırılır diyor. Tamam, yavaş gideyim azıcık. Hızlandık. <gasps> Burası mı? Ana shop diyor. Herhalde bunun içinde kedi maması. Kedi işareti var. Para verdi. Oo, 6 5 2 kupa verdi. Yani para. İyidir. Aa, shop'tan yine çağırıyor. Yine gel diyor. Tamam. Şimdi yine alayım. Herkes de kargo istiyor bugün. Dur bir tane daha kargo yeri bulacağım. Ha, orada ara sokakta. Hı? Oraya mı gideceğim? Tamam. Arkadaşlar uçağa da bineceğiz bu teslimattan sonra. Neymiş bu? Çok merak ettim. 230 kilometre. Neresi bu?
İsmail tutamadı. Heh.
Ablacığım neresi bu? Abicim ben burayı bir görsem. <gasps> Abicim yavaş ya. Adamın kemiklerini kırdın. Kutumu aldı götürüyor. Hı, kırıldı kesin değil mi? Vallahi kırıldı. Şimdi ben müşteriye ne diyeceğim?
Ne diyeceksin? Benim hatam değildi.
Adam beni ezdi. Hastanelik olduk ya. Hastane de yok. <gasps> O neydi?
Tövbe estağfirullah.
Yer. Şu evlerden birinde. Orası Kazım Usta'nın evi. Yani Hello Neighbor'ın evi.
İsmail atma.
Vallahi bak Hello Neighbor.
İsmail.
Bir
O değil.
tane video izledim. Hello Neighbor diyorlar. <gasps>
Hı?
Herhalde değildir.
Ya bunlar da bize çarpmak için şey arıyor ha.
Aynen bak. Kardeşim kaldırımdan niye yürüyorsun? Adamlar bizi öldürmek için ne sabırlıymış. Aha öldüm.
Ne meraklıymış.
Yine arkadaşlar tırmanınca görüşürüz. 19 dakika. Evet arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi. Hadi be, hadi be. Kutu burası. Teyzeciğim senin kargon geldi. Anam sıkıştım. Tamam teyze. Aha arabanı mı verdin bana?
Anne dolabı aç diyor.
Bir şey yok ki orada. Üstü değişecek Sümeyye'nin, biliyor musun?
Anne tuvalete gideceğim, kendimi zor tutuyorum.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkürler bence amcaya. Araba verdi bana. Vay be. Yok bugün sipariş yok. Şimdi
Kapat hadi.
uçağa gidiyorum, uçağa. Uçağa gidince görüşürüz arkadaşlar. Geldik uçağın yanına. Ve şu anda uçak karşınızda. Yavaş dönüyor. Acaba nasıl sürülüyor? Bilmiyorum, gerçek uçaklar gibi mi acaba? <gasps> Ana! Nasıl oldu? Aa, tepesine çıktım. Hadi be, hadi hadi hadi. <gasps> Olmadı. Çok sinir oldum. Bu videoyu izleyenler lütfen kapatsın. Yoksa ben sinir olacağım.
Niye atıyorsun çöpe?
Binince görüşürüz. Evet arkadaşlar uçağa bindim. Ne oluyor? Aa, normal uçak gibi. Bu kadarlık yeter. Bugünlük görüşürüz. Bence bugünlük yeter. Bay bay.